Aleyküm selam. Ya demiyor konuşayım.
Aleykümselam.
Where are you from? Nerelisiniz?
I from Jupiter, Jupiter. Yes.
Neresi?
Where you from, bro?
Are you Turkey?
Yes.
Ulan bir şey konuşacağım. Ona da izin vermiyorlar. Ya konuşayım. Ha oyun sonuna kalın. Öldürün beni. Ama öyle olmuyor ha. Direkt rush atsanız olmuyor. Ya bak.
Help!
Ya bak bir saniye. Konuşacağım da. Ya bak bir geçen el video çektim, tamam mı? Ha, çocuklarla oynadım. Ya bak dört numarayı bir rushlıyorsun oraya.
Ya bir dur, konuşmamı bitireyim. Rushlayacak mısın? Rushla.
Bana ne diyorlar adam? Wallah. You are the worst teammate.
Help! I'm being surrounded!
Ya bak. Ya bak. Şimdi ben geç. Yemin ederim. Gel şu adamı bir öldürek. Üst katımda bak. Üst katımda rushlayak gel. Ben bu arkadaşın lootunu bir güzel alayım. Hani onun içine dert olsun. Baba baba arkadaşının lootundayım, gel. Gel öldür. Gitsene. Mal. Bak. Ben bir önceki elden bahsediyorum. Konuşmaya çalışıyorum. Yok. Ya çocuklara söz verdim videon, videonuzu atacağım diye. Sıkma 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 sıkma. Vurma. Hello. Ne yapıyorsun? Vurma vurma vurma. Ya bak. Ben bir ben geçen el üç tane çocukla oynadım. Yıldırım Mehmet, R X Muhammed ve S dört Rek Rex'in diye bir çocukla oynadım, tamam mı? Ulan bir durun. Öldürecekseniz öldürün demeyin, öldürmüyorum. Bir sabredin. Malak gibi ortadayım zaten. Öldürecekseniz öldürün.
Ama olayları bir anlatayım, öyle öldürün. Şimdi bak. Ben bunlarla oynadım. Zaten fotoğrafını veririm siz. Fotoğrafını paylaşırım. Ee, editte söylerim yapsın diye. İşte ben bunlarla oynadım. Ya, ya videosunu aldım. Ama şansıma o, o videoyu kaydettiğim yer almamıştı videoyu. Videoyu almıştı, galerime yüklemedi. Hata oluştu o videoda. İşte şimdi cidden eğer çocuklar, hani benden oynadığım çocuklar benden küçük de o yüzden çocuklar diyorum, yanlış anlamayın. Hani, hani oynadığım çocuklar benden küçüktü. Yaşlarını da sordum, benden küçüktü hepsi. Ya şimdi, şimdi deme, demeyin senden büyüktürler, yok öyle yok böyle yok. Benden küçüktürler. Şimdi eğer bu videoyu iz, hani dedim onlara, kanalımın ismini de söyledim. Dedim videoyu atacağım. Ama gel gör ki aksilik yaşandı, atamadım o videoyu. Ve bizim bir numara yani R X ismini söylüyorum. S dört Rex Jin R E X J bir I N N.
Watch out! Marked a location.
Ya öldürme onu, bir konuşmam bitsin, ondan sonra öldürürüz onu, sıkıntı yok. Onu her türlü alırız, sıkıntı yok. İşte o sukula atladı. Şu an hani beş leşi var ama beş leşten daha fazlası. Yere yat. Ham beş leşten daha fazlası var onda. Ba- ben öldürürüm onu. Rahat ol. Biz relax. Bu videoyu çekeyim çocuklardan. Hani gönderemediğim için cidden çocuklardan üzgünüm. Onların dedim video, videoyu paylaşacağım. İşte böyle aksilik olunca paylaşamadım. Eğer bu videoyu izliyorlar, izliyorsanız S dört R X'in Yıl, Yıldırım Mehmet iki R yedi X Muhammed altmış altı. Şimdi hani çocuklar da güzel oynadı. Hani ben o kadar iyi oynayamadım. Ama çocuklar iyi oynadı. Bak bu S dört R X Jin dediğim kişi var ya, beş leş aldı ha. Sukula atladı. Ne? Bak R yedi Muhammed onun yanına atladı. Beraber başladılar hasar vermeye. Ama R X Jin bayağı bildiğin süper oynadı oyunda. Sukulu temizledi, geldi. Ondan sonra bize yardıma. Ben bir ara bayıldım. Hani bir kişi baydım. Ben de bayıldım o sıra. Bir kişi baydım, ben de bayıldım o sıra.
İşte ben de bayıldım. Bu Yıldırım Mahmut geldi beni kurtardı. Helal olsun ona. Sonradan hani dedim videonuzu paylaşacağım, edeceğim. Paylaşamadım cidden, kusura bakmayın. Ha bak bu birinciliği de size adıyorum.